Merhaba arkadaşlar. En baştan serisi konu anlatımlarını nihayet bitirdik ve sıra geldi soru çözümlerine. Sevgili arkadaşlar, sendeyiz şimdi. Hani konunun sonunda size bir tane soru veriyordum ya, o soru ve onun arkasına eklediğimiz soruların çözümleri var. Tabii bununla bitmiyor. Bundan sonra ünite olarak hazırladığımız işte her üniteden sonra toplam üç dört tane testi de koyacağız. Onların da çözümlerini size vereceğiz. Şimdi arkadaşlar ünitenin içerisinde olan ilk konumuz sayı kümeleriyle ilgili sorulara bakalım. Arkadaşlar bu soruları e, kitabımız çıktığında siz kendiniz çözeceksiniz ve arkasından e, çözemediğiniz soruları bu videoda çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Takıldığınız yerlere bakabilirsiniz. İsterseniz hiç beklemeden hızlı bir şekilde başlayalım. En baştan serisi sayı kümeleri. Şimdi arkadaşlar birinci sorumuz, hemen bakalım. Şimdi diyor ki bana en büyük rakam ile en küçük rakam toplamı kaçtır? Şimdi hem en büyük rakam hem de en küçük rakam. Rakamlar biliyorsunuz arkadaşlar sıfırdan dokuza kadardı. O zaman sıfırdan dokuza kadar olduğuna göre en büyük rakamımız kaçtır? dokuzdur. Peki en küçük rakamımız kaçtır? Bu da sıfırdır. Benden ne istiyor? Bu ikisini toplamamı istiyor. dokuzla sıfırı topladığım zaman cevabımız kaçtır? dokuz, B seçeneği diyoruz. Geldik ikinci soruya. Birbirinden farklı. Lütfen dikkat. Biz her soruda kelimelere dikkat edin arkadaşlar. Rakamlar aynı mı, farklı mı, neler verilmiş? Bunlar çok çok önemli. Birbirinden farklı, negatif olmayan. Bakın şuraya pür dikkat. Birbirinden farklı olacak ama ne olacak arkadaşlar? Negatif olmayan üç farklı tam sayının toplamı en az kaçtır? Şimdi sayı kümelerinde tam sayıları anlatırken size ne dedik? Hem negatifler hem pozitifler, bir de ne var? Nötr var. Şimdi arkadaşlar sayılarımız geliyor. Eksi üç, eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Şimdi soruda bana ne diyor? Birbirinden farklı, negatif olmayan. Yani birçok öğrencimiz bunu çözerken şöyle diyor. Hocam negatif olmayansa o zaman pozitif olandır. Yanlış arkadaşlar. Çünkü tam sayılar negatif, pozitif ve nötr. Yani sıfırı da içerisinde barındırıyor. O yüzden negatif olmayan dediği için ben ne yapıyorum arkadaşlar? Şu negatif bölgeleri kapatıyorum, siliyorum. Benden hem farklı hem de en az dediği için üç sayının toplamı ne yapar arkadaşlar? sıfır, bir, iki. O halde sıfır artı bir artı iki topladığımız zaman ne yapar? üç yapar. Lütfen şuna dikkat edelim. Doğru cevabımız D seçeneği. Birçok arkadaşımız bu soruda hocam diyor negatif olmayansa o zaman bir, iki, üç pozitifleri alıyor. bir, iki, üç. Bunlar arkadaşlar negatif olmayan anlamına gelmiyor. Bunlar sadece pozitiftir. Buna dikkat ediyoruz. O yüzden negatif olmayan hem sıfır alacağım hem de pozitifleri alacağım. Geldik diğer bir sorumuza. Aşağıda verilen sayılardan hangisi bakın rasyonel sayı değildir diyor. Rasyonel sayı neydi?
Hatırlayalım, A bölü B şeklinde yazılan sayılara biz rasyonel diyoruz. E şimdi bakıyorum köklü sayılar ve şunu demiştik. Unutmayın arkadaşlar. Pi sayısı, E sayısı A Y T'de göreceksiniz. Pi sayısı üç virgül on dört ve sonsuza kadar devam eder. E sayısı iki virgül ve sonsuza kadar devam eder arkadaşlar. iki virgül on yedi olması lazım. Ama burada şu var. Diğerleri yani pi ve E sayısı dışında kökten çıkmayan sayılara da biz rasyonel olmayan sayılar diyoruz. Bunun da sebebi, hemen şöyle bir örnek verecek olursam kök iki sayısı bir nokta dörttür yaklaşık değeri ama bu sonsuza kadar devam eder. Sonsuza kadar devam ettiği için ben bunu A bölü B şeklinde yazamam. O yüzden rasyonel sayı diyemem. Şimdi bakıyorum. Bakın dikkat edin. Kökten çıkmayan dedim. Kök on altı kök dışına çıkar arkadaşlar dört. Ve ben bu sayıyı dört bölü bir diye yazabilirim. O zaman bu bir rasyonel sayıdır. Hemen B seçeneğine bakıyorum. sıfır virgül dört, dört bölü ondur arkadaşlar. Ondalıklı sayı bir rasyonel sayıdır. Kök yirmi beş dışarıya çıkar. Ne diye çıkar? beş diye çıkar. Karekökler e, neyin karesi e, yirmi beştir? beşin karesi yirmi beştir. O yüzden kök yirmi beş, karekök yirmi beş, beş diye çıkar. E zaten bakın E seçeneğinde direkt rasyonel sayı A bölü B şeklinde yazılmış. Ama kök beş sayısı kesinlikle bir rasyonel sayı değildir. Biz bunlara ne diyoruz? İrasyonel sayı diyoruz. O yüzden cevabımız D seçeneği. Geldik dördüncü soruya. K kümesinden hangi sayılar çıkarıldığında K kümesi irasyonel sayı kümesi olur? Yani rasyonelleri çıkaracağım. Şimdi bakıyorum kök beş kökten çıkmaz, irasyonel sayı. Kök dört oh, ne diye çıkar? iki diye çıkar. Ya da biz buna ne diyoruz? iki bölü bir, yani bir rasyonel sayıdır. Bunu çıkarmam lazım. Kök üç dışarıya çıkmaz arkadaşlar, irasyonel sayıdır. Kök iki dışarıya çıkmaz, irasyonel sayıdır. Kök bir dışarıya bir diye çıkar. Ben de bunu bir bölü bir şeklinde yazarsam rasyonele dönüşür. O zaman ben hangi iki sayımı çıkarsam K kümesi bir e, reel sayı, yani pardon K kümesi bir irasyonel sayı olur. Kök dört ile kök bir seçeneklerime bakıyorum. C seçeneğinde kök dört ve kök biri vermiş. Ve beşinci soruya geçtik. A B C birbirinden farklı. Bakın sayılar ne olacak? Birbirinden farklı olacak. Tamam, bu cepte. Pozitif doğal sayılar, yani birden başlayacak. Tamam. Olduğuna göre A artı B çarpı C sonucunun en küçük değerini istiyor. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda şimdi verilen işlemi yazıyorum. A artı B çarpı C. Şimdi diyorum ki bir tane A sayısı seçeceğim, bir tane B sayısı seçeceğim, bir tane de C sayısı seçeceğim. Şimdi çarpımın en küçük dediği için muhakkak bu ikisinin de ne olması lazım? Küçük olması gerekiyor. Küçük. O zaman ben C'yi de küçük seçeceğim.
Küçük. Şimdi bana sunulan imkan ne? Bir, birbirinden farklı olsun. İkinci imkan pozitif olsun. O yüzden arkadaşlar seçebileceğimiz sayılar bizim bellidir. Nelerdir? Birbirinden farklı ve en küçük sayılar sıfırı almam doğal sayı olduğu için bir, iki, üç. Bunları yerleştireceğim. Ha, sayıyı büyütebilir miyim? E, büyütürsem değer büyür. O yüzden sıfır dışında, çünkü pozitif dediği için bir, iki, üçü kullanacağım. Şimdi diyorum ki A'ya bir verirsem B'ye iki vereyim, C'ye de üç vereyim. Bunları hangi işlem istiyor benden? İkisini topla, C'yi de çarp. Bakın ne yaptı? üç çarpı üçten dokuz yaptı. Hemen diyorum ki A'ya bu sefer bir verdim, B'ye üç vereyim, C'ye de iki vereyim. Bu çarpım ne yaptı? üç, bir, dört çarpı iki ne yaptı? sekiz yaptı. Ama ben biliyorum ki bakın iki çarpanın ikisinin de küçük olmasını istiyorsam burada çarpanlardan birini bir alacağım. E şimdi şunu bir alma şansım yok benim, çünkü en küçük pozitif olmayan doğal sayı bir ve ikidir. Toplarsam üç yapar. O yüzden C'ye bir aldığımda diğer iki kalanını buraya yazarsam bakın iki artı üç beş çarpı birden ne oldu? beş oldu. En küçük değerimiz arkadaşlar beştir. B seçeneği diyorum ve altıncı soruya geçtik hemen. X, Y, Z birbirinden farklı rakam. Hmm, sıfırdan dokuza kadar. E sonucunun en büyük değeri hangi işlem? X çarpı Y eksi Z'nin neyi benden en büyük? E, en büyük olabilmesi için ilk başta yani çıkarılanın, çıkanın e, küçük, çıkarılanın büyük olması lazım. O zaman bu ifade büyük olacak, büyük. Bu çıkarılan da küçük olacak. Şimdi soruyorum size. Arkadaşlar en küçük rakam hangisidir? E, en küçük rakam sıfırdır. O zaman bu kesinlikle sıfır olmalı. E, peki burası çarpım olduğu için ve ben bunu büyük istiyorsam ikisi de çok büyük olsun. Hocam dokuza dokuz olur mu? Olur ama birbirinden farklı. O yüzden bir tanesini dokuz alırsam diğeri de sekiz olmak zorunda. O zaman ne yaptı işlemimiz bakalım. dokuz çarpı sekiz yetmiş iki eksi sıfırdan yetmiş iki yaptı. Aman şu hataya düşmeyin arkadaşlar. Bakın birini dokuz, diğerini de dokuz alırsam dokuz kere dokuz seksen bir. Bunu da sıfır aldım seksen bir. Ama ben biliyorum ki rakamlar birbirinden farklı olduğu için doğru cevabım C seçeneği. Bakın sendeyiz hocam soru ekibi ne yapmış? seksen bir A seçeneğine koymuş ki hemen Tonga'ya düşün işaretleyin diye. Ama biz buna gelmeyiz. Hemen geldik yedinci soruya. Aşağıda verilen sayılardan hangisi bir rasyonel sayıdır? Hatırlayalım, ben bu soruyu çözdüm. Evet, biraz önce çözdük. Konuda da verdim size. Nedir rasyonel sayı? Kök dışına Çıkmayan sayıları biz irrasyonel sayı diyoruz. Bir de pi vardı, bir de e sayısı vardı. Pi sayısı, e sayısı, bir de kökten çıkmayan, kökten, kökten çıkmayan. Bu sayıların hepsine biz irrasyonel sayılar diyoruz. İrrasyonel. Yani rasyonel olmayan sayı diyoruz. O zaman hangisi rasyonel sayı dediğine göre bize hepsi köklü verilmiş, kökten çıkan arayacağım. Kök iki irrasyonel sayıdır, çıkmaz. Kök beş çıkmaz. Kök yedi çıkmaz. Kök on iki hepsi çıkmaz. Hangisi çıkar arkadaşlar? Bu dört çarpı üçtür kök içerisinde. Bu da ne yapar? iki kök üç. Hala kök var. O yüzden irrasyonel sayıdır. Ama kök dokuz sayısı, kök dokuz, kare kök dokuz. Neyin karesi dokuz? üçün. Bu üç diye çıkar ve ben üçü de üç bölü bir şeklinde yazarsam rasyonel sayı olur. Çünkü niye? Rasyonel sayılar A bölü B şeklinde yazılan sayılardır. Şimdi gelelim. En büyük negatif tam sayı ile hmm, en büyük negatif tam sayı ile en küçük pozitif doğal sayının çarpımı kaçtır? Şimdi arkadaşlar en büyük negatif tam sayı tanım kümesinde tam sayıları açarken hemen bakalım. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç diye devam ediyor. Biz bunlara tam sayılar diyoruz. Şimdi şu kısım neydi hatırlayalım. Bunlar negatifler, bunlar pozitifler, pozitif, negatif ve burası da neydi arkadaşlar? Nötr. Şimdi en büyük negatif tam sayı dediğine göre nedir bu? Eksi bir. O zaman bu en büyük negatif tam sayı eksi bir. Şimdi en küçük pozitif doğal sayı. Bakın pozitif doğal sayı. E, doğal sayılar arkadaşlar buradan başlıyor, sıfırdan. Ama pozitif dediği için onlar da birden başlıyor. Ve en küçüğü söylediği için o da nedir arkadaşlar? birdir. Pozitif demeseydi sıfır alacaktım, birdir. Çarpımını soruyor. Eksi bir çarpı bir de ne yapar? Eksi bir yapar. Eksi bir çarpı bir, eksi bir Bursa seçeneği. Ama şurada pozitifi görmeyen arkadaşlarımız ne diyor? En küçük olduğuna göre sıfır alırım. E sıfır da alırsa cevap sıfır çıkar. Hataya düşmeyelim lütfen. Hemen gelelim A ve B birer rakamdır. A artı B on iki şartını sağlayan kaç farklı A rakamı vardır? Yani iki rakamın toplamı on iki olacak. Neler olabilir? Hemen bir bakalım arkadaşlar. Rakamlar neler olabilir? Şimdi A rakamlar sıfırdan başlar. Şimdi ben A'ya sıfır verirsem B on iki olur. Ama on iki diye bir rakam yoktur. O yüzden sıfır veremem. bir verirsem on bir olur. Olmaz. iki verirsem olmaz. üç verirsek arkadaşlar burası ne yapar? dokuz yapar. Şimdi rakamı buldum. Hem A rakam olacak hem de B rakam olacak. O zaman burada dikkat etmem gereken ikisinin de rakamı sağlaması lazım. üç ile dokuz. Sonra arkadaşlar dörde sekiz, beşe yedi, altıya altı. Hocam altıya altı olmaz. Niye olmaz? Çünkü evet söyleyin, niye olmaz? Olur arkadaşlar. Ama hocam A ve B ayrı değil mi? Ayrı olduğu bana verilmemiş. Sadece diyor ki A ve B birer rakam. Ama şuraya şöyle bir ifade kullansaydı, A ve B birbirinden farklı rakam deseydi, ha o zaman altıya altı alamam. Ama şu durumda altıya altıyı alabiliriz. Birçok arkadaşımız da bunu almıyor arkadaşlar. Birbirinden farklı demediği için ben altıya altıyı alırım. Sonra ne var? yediye beş var. Bakın geriye döndü. sekize dört var. dokuza üç var. on versem burası iki olur ama on bir rakam değildir. O yüzden şunları sağlamaz. O zaman bakalım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane farklı A rakamımız vardır. Cevabımız C seçeneği. onuncu soruya geldik. Bunu özellikle koydum arkadaşlar. Kök iki sayının yaklaşık değeri aşağıdakilerden hangisidir? Bunu unutmayalım arkadaşlar. Ö S Y M bunu sever. İki sınavda sordu. A Y T'de hem de A Y T'de. Çok basit bir soruydu. İki kez A Y T'de çıktı karşımıza. Bir tane de T Y T sınavında, yani problemlerin içerisinde hatırlayan vardır, buzdolabı sorusu vardı bir. O soru da çıktı arkadaşlar. Kök ikinin yaklaşık değerini bilmek zorundayız arkadaşlar. Kök ikinin yaklaşık değeri bir virgül dörttür Denizli seçeneği. Şimdi geldik diğer soruya. Bir tane daha bilmemiz gereken bir sayı var. Bu da nedir? Kök üç sayısı. Kök üç sayısı da arkadaşlar yaklaşık değeri bir nokta yedidir. Bunu da bilelim. Lütfen. bir dört bir yedi. Hocam biz bunu nasıl ezberleyeceğiz? Aslında ezberlemenize gerek yok. Şimdi bakın sıfır, bir, iki, üç, dört diye yazdım. Şimdi ben bunların kafalarına birer kök geçirsem. Kök bir, kök iki, kök üç, kök dört. Şimdi arkadaşlar buraya dikkat. Kök bir sayısı dışarıya bir diye çıkar. Kök dört sayısı dışarıya iki diye çıkar. O zaman kök iki ile kök üç bir ile iki arasında. Şimdi bunun tam ortası bir buçuktur arkadaşlar. bir buçuğun hemen altında ne vardır? Kök iki vardır. bir nokta dört. bir buçuğun altında. bir buçuğun hemen üstünde demiyorum, birazcık daha üstünde. Yani bir altı değil bir yedi olarak bileceğim. bir nokta yedi. Bu iki sayıyı bilmek zorundayız. Hemen bakalım sorumuza. A sayısı kök iki ile kök üç aralığında olduğuna göre A sayısı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi A sayısı hem kök iki hem de kök üç aralığında diyorum. Şimdi kök ikinin artık bir nokta dört olduğunu, A sayısı kök üçün de bir nokta yedi olduğunu biliyorum. O zaman bir nokta dört ile bir nokta yedi arasındaki sayılara bakacağım. iki olmaz, bir sekiz olmaz, bir buçuk kalsın, bir üç bir nokta dörtten küçük, bu da küçük. O yüzden cevap nedir? bir buçuktur. Geldik arkadaşlar sorunun sonuna. Sayı kümeleriyle ilgili çözeceğimiz sorular bu kadar arkadaşlar. Unutmayalım, kitabın arkasında bu sendeyiz şimdi. Artı üç tane de testimiz var. Bu testleri de çözüyorsunuz. Ve yavaş yavaş artık matematiğe bir giriş yapıyoruz. Bir sonraki ünite konusunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.